Selam millet. Ee, bugün sizlerle TubeTycoon'un üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Ee, neden böyle bir masa üstüne giriş yaptım onu da söyleyeyim. Ee, Türkçe Yama'yı paylaştığımda link kırılmış. Neden kırıldığını ben de bilmiyorum. Ee, yanımda Olcay'la Samet de var.
Merhaba.
Ee, save, yani tekrar paylaştım. Yanında bir save de paylaştım. O save'in nasıl kurulacağını göstereyim. Save'iniz varsa öncelikle bir dosyaya atın. Benim attığım dosyaya atın mesela. Benim dosyadakini çıkartın. Buradan. Tamam mı? Açın oyun klasörünü. Sonra bir saniye. Bu save'i atın buraya. Olay bu kadar. Tamam mı arkadaşlar? Bu bir milyon save'i birazdan kendi save'ime geçeceğim. Videoyu durdurup. Öyle yapılıyor arkadaşlar. Ee, Türkçe ama nasıl olacak derseniz onu da göstereyim. Bunların içindekini alıyorsunuz. Oyun klasörünü açıp trans işte onun da dil şeysine gelip buraya atıyorsunuz. Oyunuzda hiçbir şey olmuyor. Save'inizde hiçbir şey olmuyor. Ee, YouTuber yani Türk YouTuber'ları da yapacaktım Türkçe yamada. Yaptım dün ama oyun crash verdiği için yani olmuyor. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben oyuna save atıp hemen geliyorum. Ee, bir saniye arkadaşlar. Attım save arkadaşlar, geldim. Ee, girdiğim gibi mesaj geldi. Hemen mesaja bakalım. Bir, bir video etiketlemiş. Hemen yapalım. Film kaydet, etiketler, etiket, video oyun etiketi. Hemen atalım onu. Ondan sonra günlük vloga gelelim. Ee, bir saniye. Ee, evet oldu. Olmadı. Bir saniye. Bak, geliyorum arkadaşlar.
Lol.
Geldim beyler, neden olduğunu Skype'tan mesaj geldi. Bir saniye beyler. Geldim arkadaşlar. Olcay atmış.
Abi troll değil mi?
Hmm. Hemen tekrar gelelim. Yeni bir saniye.
Troll değil, merak etme. Sadece öylesine mesaj attım lan.
Beyler videodayım. Yeni fikir, yeni video diye paylaşalım. Ee, beyler oyunun işte dediğim gibi Türkçe yani Türk YouTuber'lar şeyini de yapacaktım. Oyun crash verdiği için mesela film kaydete geliyorsunuz. Basite basıyor. Dur şimdi göstereyim onu.
Çok laf var abi. Çok laf var. Çık.
Ee,
Sen kur abi.
beyler, beyler trollemeyin.
Sen kurarsın. Trollemiyorum ki oğlum. Konuş konuşuyoruz. Ben de konuşuyorum.
Tamam ben kuruyorum.
Tamam sakin beyler. Ee, arkadan gelen
İsmini Acemiler yap.
Ay, Açemiler.
arkadan gelen ses için özür dilerim beyler. O benim sorunum değil. Yani benim sorunum da. Neyse beyler. Bak mesela yapıyorsunuz. Buna basıyorsunuz. Videoyu tam attığınız zaman crash veriyor. Çalışmayı durduruyor oyun.
Ee, bu arada geçen videoda fail olmuş. Ee, masa üstümün Google simgesi falan da çıkmış. Ondan dolayı özür dilerim. Oyun tam ekran olmadığı için biraz bug'a giriyor.
Gel.
O yüzden kusura bakmayın. Hatta ekranın yarısını da şu an görebiliyorsunuz. Göremiyorsunuzdur. Çünkü çok kötü bir bug'a giriyor. O yüzden kusura bakmayın. Ee, eğer izlen yani abone olursanız sevinirim. Videoyu da beğenin. Ee, link kırıldığı için ya kes <laughs> Samet.
Bana da abone olun.
Link kırıldığı için e, dislike atanlar olmuş. Sonra tabi like çevirmişler. Telafi olarak yanında bir milyon abone ve iki milyon parası olan bir save paylaştım. Beğenirsiniz inşallah. Ama aa, tabi şey adı benim kurduğum bir adı olduğu için oradan biraz sıkıntı olabilir. Ee,
Linki bir daha atsana sen de. Linki bir daha atar mısın?
ya hemen günlük plak atalım. İzlenmeler dur. İzlenmeler
Oğlum link atıyorum, link link. Ben ne yapayım resmen?
düştü. Beyler aşağıdan yazı yazmayın, ekrana geliyor. Videoda gözüküyor.
Oğlum o zaman şeyi ra- rahatsız etmeyin lan. Gelmez o zaman. Mantıklı.
Şu an videoyu durdurmak istemiyorum.
O arkadaşı çağrıdan çıkartak sen video bitince gel.
Rahatsız etmeyin al, rahatsız etmeyin. Aynen.
Hayır hayır çıkartma çıkartma.
Hadi kanka.
Siz de durun. Yani konuşun.
Az rahatsız etmeyin yap o zaman göz, gözükmez, merak etme.
Tam bir saniye o zaman videoyu durdurayım. Arkadaşlar geliyorum bir saniye. Geldim beyler. E, rahatsız etmeyin aldım hemen.
Nine.
Beyler e, aşağıda bir de deyin oyun videosu çekelim mi? Alayım mı? Beceri puanı ondan. Bir söyleyin.
Sen kur hacı, sen kur.
E, bu neymiş?
Şey deniyorum da.
O bir milyon da buraya kadar açık. Bunların da hepsi açık. Sadece bu açık değil. Oyunlarda hiçbiri açık değildi. Sadece şunun şu açıktı. E, hepsini açamadım maalesef. Çünkü kanala oyun videosu atmaya başladığım için. Dark Reader'ın onu da
Geldin mi? Hayır değil mi?
Beyler bu arada e, arkadaşlar sürpriz bir video çekiyor herhalde. Ne yapıyorsunuz gençler?
Hayır, şey, video video çekmiyoruz şu an.
İyi.
Şu anda ne çekeceğimizi sö- söylemeyeceğim ben. Söylemeyeceğim ben.
<laughs>
Özel bir video olsun değil mi kanka?
Aynen.
Aynen.
Evet.
Kupson I love. <laughs>
Red in tabak.
Hemen uyuyalım arkadaşlar. Bu arada para kesilmesine işte aa, ne demiş dileklerim.
Adam,
Hemen.
adamlarla maç yapıyoruz biz.
Kariyer miydi?
Ne, şeyin adı ne abi?
Yok değildi. Ee,
Server'ın adı ne?
Açemiler açe.
Bakıyorum.
ya ilk buluşmam oluyor. Bug'a girdi galiba ya. Türkçe ama bug'a soktu galiba. Ama muhtemelen benim oyunum vardı olduğu için.
Bizim Baran'ın yaması <laughs> bozuk çıktı.
Yok lan bende bug'da bro. Çünkü ben oyunun dosyalarını falan bayağı karıştırdım.
Şşt, gel.
Ee, neydi lan? Ne koyayım? Günlük vlog'a da önerin lan. Ee, arkadaşlar yorumlarda da günlük vlog e, tagleri önerirseniz sevinirim. Hmm. Köpek kısırdı yazarım.
Trolleyeyim mi?
Tırdım.
Up, up. Oh, oh my god.
Beyler bu arada videoları on dakikayı geç geçsin mi geçmesin mi? Onu da yazarsanız sevinirim.
Abi ben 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 söyleyeyim. Ben ben geçiriyorum vallahi on dakika.
Kanka bu arada e, sen geçirememişsin kanka. E, ilk game Game Dev TubeTycoon videosunda on dakika, tam on dakika olmuş. Sonrasında sesim falan hiç gelmemiş. Video durmuş yani.
Ya tam diyorum da ben on dakika çekebiliyorum yani, sıkıntı yok.
Enerjim yok diyor. Ee, ben oyun videosuna başlamayacağım da arkadaşlar. Şuna ya bunları da almak istemiyorum ki. Şunu al, sonra şunu al, tamam. Şunu sonra alırız. Yemek pişirme videoları hiç gerek yok.
Ay bu adamları alsana sen de. Samet adamları al.
Ay.
Ama bir tanesi bize at lan. Ne yapıyorsun oğlum sen? Bir tanesi bari bize at. Snyder bize yolla.
Ay. Beyler.
Heh.
İkinci videoyu da çekeyim mi?
Bana ne?
<laughs> Ya.
O adam kurtardı lan. Helal olsun valla.
Beyler e, bu videoda on beş gün yapalım.
Fuck you.
Atalım şunu.
Kurtuldum.
Şunu atalım.
Kurtardım. Kurtardım be.
Şunu atalım. E, ne yazalım?
Ne yaz biliyor musun?
Helikopterden atladım.
Bak söyleyeyim mi ne yazacağını? Söyleyeyim mi hacım ne yazacağını?
Ben ya aha kulağım açık kalmış bir saniye.
Ne?
Ee, Olcay Olcay sen daha demin ne dedin?
Hata.
Amaç mı dedin?
Sana demedim.
Tekrar etsene be. Ay tekrar desene be.
Sana demedim. Amaç.
Hayır sen aç.
Bu dediğimden sonra kanaldan <laughs> atarsan yani.
Banlatıyorum sürekli Allah.
<laughs>
Direkt banlatacağım. Direkt direkt. Kapat kapat banlama.
Evet, şu anda Gmail hesaplarıma girdim. Sadece Gmail'e girdim ben şu an. Şeyleri ayarlıyorum şu anda. Şifreyi falan ayarlıyorum.
Şaka yapıyorsun.
Şaka yaptım lan ben. Niye yapıyorum? Yapacağım stres.
Oğlum deli misin? Böyle böyle şaka, şeyler yapma, espriler yapma.
Yusuf. Fuck you Yusuf.
Küfür yok beyler, küfür yok.
Kim?
Ben
Küfür yok.
fuck you demek küfür değil bir kere.
İngilizce küfür hoç. Ee, şey yani tam
Hayır değil.
Yo değil.
Skobel mesela Rusça küfür mü? Değil.
tam kes.
Peki kurva?
Samet, Samet.
Ne?
Kardeş kanalları eklesene oğlum. Biz de seni eklek.
Ne?
Kardeş kanalları ekle diyorum. Biz de seni eklek.
Nasıl ekleniyor?
Gmail'i falan ver, ben yaparım.
Sakın ol.
Yaparım şey.
<laughs>
Ya ben a, sen yaparsın da kolay iş zaten. Hop, hop.
Ben şifremi bilmiyorum ama otomatik kaldı.
Şifre <laughs> ya abi ya. Şifresini bilmiyormuş.
Ş- Var on şifreyi bilmiyorsan bak şey girmezse başı yedin yalnız. Söyleyeyim mi hacım?
İlk formatta gider.
He.
İlk formatta gider kanal.
Söyleme lan.
Önce bir şey yapsana, bir karma yap ya, karma yap.
Samet. Samet.
Ne?
Bir dakika beyler geliyorum.
Ee, bilgisayarına virüs falan bulaştırma. Bulaş, bulaştırırsan format atmak zorunda kalırsın. Format attığında da e, bütün şifreler falan siktir olup gider. Ha, haberin olsun yani. Yani sonra kanalla bir şey yapamazsın.
İkisi de mi A F K?
Ay. Beyler link kırıldığı için özür dilerim ya. Nasıl kırıldı ben de bilmiyorum. Dosyayla ilgili bir problem var diyeceğim. O da olmaz.
Elisi bir şeyler atıyor yere. O kesme tahtasını yere atıyor.
<laughs> Ya. Samet.
Tamam yemeğini de hazırlasana.
Samet videodayım Samet. Ee, <laughs> Olcay bana günlük vlog adı önersene.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Olcay Haksola gelsene.
Dur geliyorum. Sıçacağım bir şeyi bozdum ya.
Dur dur buldum buldum buldum.
Gol! Gol!
Söyleyeyim mi?
Buldum ben.
Tamam bir tane de ben söyleyecektim ya bir şey.
<laughs>
Sıçamayan çocuk altına kaçırmıştı. Çok sadece
Ne diyorsun oğlum ya?
haberlerde gördüm lan. Sıçamayan çocuk altına kaçırmış.
Bir saniye.
Yılmaz Morgül, Yılmaz Pembegül.
Beyler bir su beyler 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 beyler
Yılmaz Morgül.
Tamam.
beyler beyler beyler.
Yılmaz Papatya.
Bu video izlenmesi izlenmezse sıçtım ağzınıza.
Ne amına gibi sanki benim videolar çok izleniyor da.
Lan ilk videoya bak at.
<laughs> Oğlum on bir aboneniz var lan, izlenmesi zaten. Şimdi.
Aynen abi ne, neyine zararıyorsun sen? Hani gidip yüz mü izlenecek sanki videolarımız? Hayır.
Aynen. Bana bile kırk, elli, altmış izleme geliyor.
O zaman niye amına koyayım tek videoda altmış izleme geldi bana? Onun da sebebini söyledi.
Acaba söylesene ama bana, bana da tek videoda bak ne?
Neyse tam tam tam. Olacak tamam.
Bana neden tek video doksan üç izlenme geldi?
Dur olacak olacak bir dur tamam.
P doksan.
Sakin. Arkadaşlar videoyu ben bir
P doksan.
Sus be!
sus sus. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenip paylaşmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.